Hepinize selam arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ev turu yapacağız ve bu ne demek anlamına geliyor? Takipçilerim ve tanımadığım yabancıların evlerine gizlice gezme serisi 2 arkadaşlar. O videoya 19 kişi miydi tam hatırlamıyorum. Bayağı bir izlenme almıştı. Dedim ki ben bunun ikisini çekmeliyim dedim. Ve hemen işe koyuldum arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bakalım bakalım evlerini nasıl yapmışlar. Evleri güzel mi kötü mü? Ve puanlayalım mı? Bilmiyorum. Ama Robux atamıyorum biliyorsunuz. Çünkü benim Robux. Şimdi güzel bir ev arıyorum. En son kendi evimi göstereceğim. Hep yaptım. Şu evden başlayalım bence. Başlıyorum. Hatta yanımda takipçimin hediyesi olan Robin'i alıyorum ve onunla beraber bu arkadaşımızın evini geziyoruz. Sanırım evini yeni almış. Yapar diye düşünüyorum evini. Ay şu çok güzel. Gelelim arkadaşlar. Tamam. O yüzden biz ise gidelim arkadaşlar. Başka evler gezelim. İçmiş. Gel. Oturdum arkadaşlar. Şurada bir ev gördüm. Ama oyundan çıktı. Ay bunun evini gezelim. Evet, gidiyoruz. Aa, bunun küçüğü bitti. Büyüdü. Bir tanesi bitti. Arkadaşımın evi gitmiş. En doğrusu. Bizim gibi kişilerden dolayı gitmiş. Bakın. 52 gün. İnşallah güzel bir evdi. Yani bir modern evler falan ya. Yani bir ağzım açık kalsın. Falan güzel evler çıksın. Evet. Geziyoruz. Bakalım bakalım. Oho, panda. Panda evi yaptık sanırım. Buraya bir hayvan kreşi yapabiliriz. Keşke evet. İşte arkadaşlar. Ve 30 Emily Rus. Emily Rus bir arkadaşımızın evine giriyoruz. Oo, yakalanmadık. Ay, hiç gezmiyorum bile. Arkadaşlar çünkü ev yani yapılmamış. O kadar zaman kaybetmeyelim. Hemen çıkalım arkadaşlar. Başka bir ev gezelim.
Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil bir ev var. Orada büyük bir ev de var. Uuu. Bu evi gezelim mi? Elif de gel. Gidi gidi falan. Aa, eve girmedim. Oo! Çok güzel olmuş bu disko topları. Yukarıda durmaları yani benim çok hoşuma gitti. Burası tatlı olmuş. Ay burası çok güzel cidden. Ay bayıldım. Ya keşke Roblox. He. Ben çok değil ama benzemiş mi? Birazcık işte benzemiş. Gelmişken banyosunu kullandık ama kusura bakma kardeşim. Koymuş yani. Yok. <coughs> Size mouse görükmüyor değil mi? Bilmiyorum, videolarda mouse yine sahibi gelmiş. Ay kapısı da açık ama ev sahibi gelmiş. Evden kovacak. Evden kovacak. Ama kovmayın. Ama kovarsanız da haklısınız. 1 lira koyarsam 1 lira. 1 lira koyuyorum ki kovmayın. Robux'lu bir arkadaşımız olduğu için o yüzden burası yeri yapmıyor. Hayır işte ben ne dedim? Bak yine evi kilitledi Allah. Allah gidiyorum ben. Arkadaş akşam herkes evine dönüyor. Bu evin. Aa, bir tane korsan ev gezelim mi? Ya bunun da küçültme potu bitti arkadaşlar. Bakın altta yazıyor. Bana 6 gündür oynuyorum. Helal olsun. Ben sadece 104 gündür oynuyorum. Bakalım. Bakıyoruz. Oh. Diğer sokağım. Oh. Baş. Aa, diğeri de bitti. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bunun şey bitti. Ya minnacık evin var. Bak sen bir gün oynuyorsun. Kesin güzel bir şey yapmışsın. Hadi gidelim evine.
Banyosu yapılmadıysa benim dostum. Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Neden yapmıyorsun? Grup sanırım takipçisi arkamızdan geliyor. Şöyle. Burada evet. Bu 4000 lira oynuyor. Oh, oh, oh. Bununla hatta takipçimin hediye petiyle gezeceğim bu evi. İnşallah atmaz. İnşallah birisi yok. Hadi bakalım. Evet. Bu ev boş da olsa gezmek istiyorum. Yani burada güzel bir şeyler tasarlıyor bence. <laughs> O Dame bir eve girmişiz arkadaşlar. Dame. Evet, evet arkadaşlar, ben artık videomun yavaş yavaş sonuna geleyim. Hey sen halen kanalıma abone değilsen ve halen like atmadıysan abone ol, like at. Bye.